Bartın Belediyesi Bilim ve Teknoloji Merkezi. Geleceği keşfetmek için harekete geçme zamanı. Bartın Belediyesi olarak şehrimizin bilim ve teknoloji alanındaki potansiyelini keşfetmek ve öğrencilerimizin merakını, keşif duygusunu ve yaratıcılığını desteklemek amacıyla heyecan verici bir projeye imza atıyoruz. Bartın Belediyesi Bilim ve Teknoloji Merkezi'ni kuruyoruz. Bu merkezde uzay bilimi ve deney alanları, uzmanlar tarafından verilecek eğitim ve seminerler, interaktif simülasyonlar, laboratuvar çalışmaları ve deney setleri sayesinde öğrenciler bilim ve teknolojiye dair gerçek dünya uygulamalarını deneyimleme fırsatı bulacaklar. Bu merkez geleceğin bilim insanlarını ve teknoloji liderlerini yetiştirmek için önemli bir adım olacak.
Birliğin gücüyle. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye'nin gücü.